Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Evet, Modlu Warband'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son herhalde bir şeyler yapmıştık. İlk büyük savaşımızı yapmıştık. Ben sonra oyunda bayağı bir kasıldım. Toprakları hafiften bir genişlettik. Babamızla da savaş ettik bildiğiniz. Babamız bize saldırdı. Şimdi gideceğiz babamızın yanına. Bir bakalım ne olmuş babamızla. Bana verdiğin görev hakkını aynen alabilirsin. Ayrıca barış da yapmak istiyorum. Biz babamıza zaten şey yapalım. Artık hiç toprağım yok mu? Oğlum Alburg benim değil mi zaten? Dur bir. Alburg. Tamam benim. Alburg bizimdir oğlum ya. Aynen. Bizim sancağımız var. Daha benim İncil Arva ile evlenmem lazım. Çocuğumuz olabiliyor ya. Çok iyi olur. Of. İncil Arva'yı nerede bulabiliriz? Bir gidelim. Sığarize. Orada vardır belki. İncil Arva. Notlar, karakterler en alttadır zaten. Tamam. Nerede oğlum onu söylesene ya. Allah Allah. Han'a gidelim bir Verşek'teki, tamam mı? Han'da birine soralım. Han müşterisi. İçelim lan bir.
Ya da şöyle yapalım. Kral Gravet'in yanına gidelim, tamam mı? Veluca'dadır herhalde. Yok. Burada mı? Jelkala'dadır. Pardon. Bence Jelkala'da. Dur. Oğlum ben ha. Dur. Amcamızın yanına gitmemiz lazım. Şimdi amcamız bu herhalde. Aynen. Bana verdiğiniz görev hakkında. Aynen. Tamam. Birinin yerini öğrenelim. Yine mi yok ya? Seninle evleneceğim. Bu kimin? Karin adı herhalde. Karin diye biliyorum. Hı. Oğlum babamızın derebeyi diyor lan. Ama çok güzel ya. Notlar dur. Kamp. Dur, ilk önce chat menüyü açmamız lazım. Sadece bunun için açıyorum. Daha da açmayacağım. Bağımsız bir kadar sana işte idare sahibim yok mu? Oğlum bura yine mi benim değil bak. Albert bizim işte, tamam. Kamp. Hı, hile menüsü. Tamam, kapatmışım.
Chat menü, hile menüsü. Aa, hangisi oğlum? Bekleyelim bir. Pelen Maşalis. Oo, güzel. Güzel, kabul ediyorum ben bu şerefliyi. Tabii ki, tabii ki. Oğlum bu neredendi ya? Dur. Tamam, hatırladım. Kaleye gidelim. Bu kim? Janet. Şimdi sen bir git bakayım buradan. Babamızın kızı. Abi. Babamızın kızıyla da evlenemiyoruz ya. <laughs> Hile menüsü. Oğlum bunu nereden yapıyorduk hiç hatırlamıyorum. Ha, rapordan. Tamam. Oğlum onurlu olmamız lazım. Limon sat, onurlu samuray, anlarsın ya. Soylularla ilişkim. Biz gidelim. En iyisi. Curav'ın lordu var mı? Bir bakalım. Yok. Bu kim? Kervan, Dolorlar. Ha. Tamam. Neyse. Sargot'a bir gidelim. Kral Ragnar. Oo, biz barış yapmışız demek ki. Vay vay vay. Surdun. Gört. Kunudar. Gundur. Kral Ragnar. Uf, bayağı kişiler var. Ragnar'la konuşalım. Bir sorun var. Tamam. Gundur'la konuşalım.
Dur. Bekle. İsteyeceğim bunu. Bunu isteyeceğim abi. Ama ondan önce rapor. Karakter raporu. Heh. Yükselt. Tamam. Gir tekrar. Gundur'un yanına gideceğiz. Aa, tanışma şansı bulmuşuz. Gundur nerede? Yani Gundur'un yeri neresi? Gundur. Mecin köyü. Mecin nerede? Heh. Burada. Köy merkezine gidelim. Bak o da olabilir ha. Kimdi? Adını unuttum. Tera. Tamam. Tera'nın bir tipine bakalım. Not, karakter. Hı. Bu güzel. Kral Ragnar'ın derebeylerinden. Aha, Lady Svipul. Svipul da güzelmiş. Neyse. Burada mı acaba o? Aynen burada. Tamam. Anladık. Yanlış anladım bir an. Eğer ki böyle bir evlilik olursa aramız iyi olur Nordlarla, çok iyi olur. Aha, Kont Gundur'dan evlilik şeyi alacağız izni.
Güzel. Bize o zaten şey yapacak. Şimdi notlardan bir bakalım. Nişanlınla evlen tarafından verilmiş Kont Gundur. Haber verilecek. Biz gidelim Alburg'da bir bekleyelim bayağı. Burada bekleyeceğiz full. Haber gelene kadar. Belirlenmişten sonra Curav şehri. Ya yok ya. Curav çok uzakta kalıyor. Alburg güzel, kötü değil. Eğer ki Nordlarla falan bir şey olursa net Sargot'u isteyeceğim bu arada. Curav zaten taburda ya. Curin falan dese neyse de. Karlı bölgeyi sevmiyorum ben bu oyunda. Oğlum hala vermedi. 30 gün mü acaba? Abi gidelim bir yağma falan mı yapsak ya? Sıkıldım şu an. Aynen. Ben bu köyü yağmalayacağım abi. Gidelim hemen. Bu arada chat menüyü de kapatmayı unutmuşum. Kapatalım. Bir gemi savaşı daha yaparız. Sonra kapatırız. Ondan sonra ben bu evlilik geldiği zaman ona gideceğim. Kanunsuzlarla biz herhalde yaptık barış, hatırlamıyorum. Dur. Grup nasıl şu an? Yüksek, yüksek, yüksek. Zaten biz tamız. Abi ben bunların hepsinin kafasını keseceğim. Öleceksiniz siz. Tamam siz gidin abi. Size gerek yok. Kontlar dışında hepsi kalsın. Moya'nın zaten kafasını kesmem lazım. Hepsinin kafasını keselim.
Şu kontları öldürelim de gerisini sonra yaparız. Sen korkak bir köpeksin mi? Kafanı kesti oğlum adam, düşün. Neresi korkak? <laughs> Oğlum bu ne, kendine devretmiş adam. Bizi ilgilendirmez abi. Biz kendimizi ilgilendiririz sadece. Oğlum zaten yağmalanmış ki bura. Şurayı yağmalayalım o zaman. Vezine gidelim. Bu arada kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olup videoda like atarsanız sevinirim. O kadar vakit harcanıyor. Vallahi ne diyeyim size. Ben izlense de izlenmese de atacağım serilerin hepsini. Haberiniz olsun. Bir talimli Nord yayası. Turya kim oğlum? Saldırgan eylemde bul. Erzaklarını verecekler. Erzağı al. Erzak yok ki oğlum. Köyü yağmala. Oğlum abi bizde de okçular var. Burada kal. Atışta serbest. Köyü yağmala.
Üzeyir Bey amcamıza vermiş. O yemek. Bira yok da tereyağı iyi olur ya. Dur lan, et kalsın. Güzel, şunların hepsini de keseceğim ama ondan önce at. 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 Nord kılıcı kalsın da paslı kılıçla battal baltaya at. Fırlatma baltasına at. Bunu at. Bunu at. Tamam. 5 tane. Atlar kalmalı. Fırlatma baltasını atalım. Ya bir de tereyağı at gitsin ya. Oha 7 ne lan, çok fazla. Oha yağmacı krala bak. Oğlum benim mecburen böyle gitmem lazım. Alburg'a gidelim, bekleyelim. Oradan da videoyu bitiririz artık. Dur lan dur. Ben video dışı şey yaparım. Akademi bir kişi yükseltilebiliyormuş. Kredi mredi gerek yok. Oğlum bekleyemiyor muyuz biz burada? Tamam. Evet arkadaşlar, bu videolukla bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça.